Evet candaşlar, şimdi Laledere kamptayız. Saraya çok az bir mesafedeyiz.
Yok almışlar.
Atilla pirimiz, mantar hocamız. Biz de bugün bolet bulabileceğimizi söyledi. Peşinden gidiyoruz. Kamp yerini size biraz göstermek istiyorum. İnsanlar dün gece buradalardı. Bayağı da yüksek sesle konuştular. Ve giderken de kamp yerini bıraktıkları halini göstermek istiyorum size.
Çöpü de burada.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşların ne yediği, ne içtiği, yoğurdundan sütüne hepsi burada.
Boş ver istersen gel.
Burayı temizlemek de bize düştü ama temizleyeceğiz. Dönüşte burayı da temizleyip bırakacağız.
Sloganımız
Siz sıçın, biz temizleriz. Evet. Tamam. Evet, şu anda başladık avımıza.
ümitliyiz.
Evet Atilla, ne diyorsun? Doğru yerde miyiz?
Havayı kokluyoruz. Hava güzel.
Bence
Olabileceğini düşünüyoruz buralarda.
doğru yerde gibiyiz.
Yer doğru, hava müsait.
Aynen.
Gelen duyumlar yeni yeni başladığını söylüyor.
Duyumlarımız iyi. Mushroom Network'ümüzden Metin Eren Bey'e teşekkür ediyoruz. Bugün bizi buraya dün akşam çağrı geldi.
Evet. Metin kardeşim selamlar.
Akşam erkenden çıktık yola. Geç vakit çıktık yola.
Muhbirimiz.
Bir iki bölge adı aldık.
Burada şöyle yolda yürümeyelim.
Daha teyit edemedik o bölgeleri.
Hafif birazcık böyle ormanın içine gidelim.
Evet, şimdi ormana doğru dalıyoruz.
Şöyle şöyle yürüyelim bari. İşte
Bira bismillah.
ama buralar pek gelmez diye. Bence sabah buraya geçebiliriz. Masalı yerler.
Belki piknik yeri olduğu için çok hareketli mantarları da toplamış da olabilirler, bilemiyoruz. Ama çok güzel bir orman.
Evet, İsmail'den ilk mantar buldum haberi geldi. O tarafa doğru yönleniyoruz.
Habersiz olması lazım. Bakalım torbasına bakalım. Evet. Bu yenebilen türlerden habersizin. Yüzük gruba ait olduğunu hissettiğimiz lameller hafif yukarı doğru dönüyor burada gelip. Üstünde kahverengi benekler. Koku var mı bakalım. Koku sade. Top da aşağıda kalmış. Bakın kök de burada. Yumurtası. Bu biraz yetişkin bir mantar olduğunu gösteriyor bize. Bunun yanında mutlaka yavruları da olabilir. Bakalım, evet, bir tane yavru bakın burada. Henüz daha küçücük. Daha çıkmamış. Evet, çıkacaktı. Ama bu güzel. Bunu incelemek için yanımıza alalım. Kitaptan okuyup bilgilenelim. Hadi bakalım. Bakın aynısının daha değişik bir türü. Aynısının daha küçüğü.
Ha, daha küçük hali mi?
Daha küçük hali bak. Gövde yine kalın gövde şey. Üst tarafta kahverengilik. Sonra gitgide açılıyor rengi. Yüzük bak yine burada belirgin. Fark ediyoruz. Aslında genç örnekler yenebilen bir mantar ama yani tatsız susuz. Çok lezzet yapman gereken bir mantar. Ülkede de, bizim ülkemizde de yani buralarda da en çok bulunan mantar türü.
Evet, bunu sınıflandırmak için alıyoruz. Sınıfını merak ediyoruz. Şu anda bu.
Küçük bir örnek. Çok kırılgan bir mantar. Çok çabuk açılıyor, parçalanıyor. Ama güzel bir hoş kokusu da var. Bunların hepsini inceleyelim. Yanında yavrusu da var.
Daha küçük var bir tane. Şöyle parçalanmış. Üstü de karıncalar oldu.
Neyse. Yok.
O kırmızı kafalı şeylere benziyor.
Çok güzel yani kokular. Ama Rusulanın en büyük özelliği tebeşir gibi kırılması.
Kırılıyor mu bu?
Yok. Bu Rusula değil.
Ulan elime ısırıyormuş. Ben de diyorum elime ne oluyor? Böcek elime ısırıyormuş.
Bu değil, bunu alabiliriz. Bunda ince mantarlar.
Alsana abi şey için. Classification için. Lazım olur bize.
Bak çekip koptu.
Bak bu şeye benziyor ben söyleyeyim.
Uzuyor. Pisi olabilir.
Placebo mantarına benziyor.
Olabilir ama bunlar bak ne kadar görüyor musun? Kırılmıyor bak.
Ha, elastiki.
İşte bunun özelliklerinden bir tanesi bu. Bu şey ya. Neydi bunun var ismini biliyorum da şimdi aklıma gelmiyor bu grubun. En büyük özelliği bu lifli yapısı. Sert lifli yapısı. Kolay kolay kopmaması. Bunun bir de aynı türünün hemen dokuz. Güzel açılıyor ya. Ama en çok türü olan ve ülkemizde en çok bulunan mantar diye geçer. Rusulalar. Onun kırmızısı var, bu var. Bir kaplısı var üstünde böyle küflü mantar diye geçiyor. O. Rusula giderseniz o yeniyor. Evet. Tamam. Ne kadar güzel kokuyor ya. Ben gördüm.
Birazcık daha büyük falan var.
İşte evreleri mevreleri gösteririz.
Ama bizim için burada yani niye biz bunu
Adamın tarif ettiği yer burası herhalde, değil mi?
bence burası iki tane yolun birleştirme gibi bir şey. Bundan başka yolun aynı çok zaten çorak ama ıslak. Demek ki şuradan bir su girişi var buraya. İsmail oradan zor gelirsin. Onlar da değişik bir ağaç ha. Çam mı demek? Hadi bakalım buradan nereden geldik şu?
Çilek mi?
Var mı yer? Aa, evet, burada geçebiliriz. Neyle? Böyle.
Parkuru değiştirdik şu anda. Daha eski, daha yaşlı bir ormanda ilerliyoruz.
Aslında alan olarak çok da güzel bir yer ama toprak, koku, ortam kırılmış.
Oo, harika.
Bak kırılmış. Üzerinde basamak gibi duruyor ama resmen odun su yapıyor bak.
Evet.
Bunu yakalım. Tabii yakarız.
Alalım ondan.
Bak kaç tane var.
Atik şuraya bak. Ağaç resmen şey yapmış ya. Görüyor musun? Böyle kapı yapmış ya.
Aa.
Burası mantarın giriş kapısı arkadaşlar.
Oo, tabakta bunun üzerinde daha kaç tane var? Karlar.
Evet.
Bu bakayım şunun üzerine. Basamak gibi ya.
Evet, mantarlar.
Akşam taşır bunları, yemin ederim taşır.
Oo, burada da var.
Allah taşımıyormuş.
Görevini görüyor mantarlar.
Taşımıyormuş. Akşam bunları yakacağız.
Bakalım. Öyle ayaklarına yatıyorsun galiba. Evet. Burada biraz sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Bolet bulamadık. Birkaç tür mantar bulduk. Bize dün adı verilen yere gitmeye karar verdik. Şey çok iyi. Orman çok iyi. Sesler, doğa. Harika bir orman. Harika. Bakar mısın şöyle güzelliğe? Harika, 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 harika. Şimdi bir dere geçeceğim. Nereden geçeyim? Şöyle geçeyim. Evet. Hem çekim yapıp hem geçme. Kural bir bu olsun.
Ama zehirli olan.
Yenir mi bunlar?
Yok.
Ha, zehir.
Şu bak, şu bizim mantarlara benziyor ama. Evet, bu bizim mantarlardan.
Siz yiyor musunuz o mantarı?
Aa, biz bunu yiyoruz.
Evet.
Süt olması. Ha.
Evet, fındık mantarı deriz
Fındık mantarı.
Evet, evet.
biz buna.
Bir de bunu yeriz. Ay şey ellemeyeyim şu.
Şu bu fındık mantarı fındık bahçelerinde olur Karadeniz'de ve çok da severiz, yeriz onu.
Evet, evet. Şunu diyorsunuz.
Yo yo.
Evet, o büyüyor.
O da mı?
Evet, evet.
Ha, o
He,
Pislik burnu ya.
pislik burnu.
açılıyor tepsi gibi böyle.
Pislik burnu diyor.
Hı hı.
Evet, onu közleriz kuzinenin üzerinde, sobanın üzerinde ama bunu çok
Aa, o çok soğanla kavururuz.
Bunlar çok var. Çok var.
Nerede var?
Şu taraflarda var. Bak.
Aha, sağ olun.
<laughs>
Şu taraflarda bulursunuz ya. Biz başka
Biz ayı mantarı arıyoruz da ayı mantarı biliyor musunuz?
Tamam, sağ olun. Bilmiyorum.
Onu bulamadık.
Evet, siyah olur.
Ha, siyah
Yani siyah kara kafa.
Siyah olur.
kara mantar.
Giresun'da yaylalarda kümbet yaylasında çok
Ha, onu bulamadık.
Onu arıyoruz, onu bulamadık.
olur o.
Meşe arıyoruz. Meşelik yok fazla. Az meşe var.
Çamlık alanda olmaz mı onlar?
Bu sütlü mantar hangi taraftaydı?
Vallahi bu sol tarafta var şöyle.
Şu sol tarafta.
O tarafa doğru böyle yolun sol tarafında var.
Tamam.
Her tarafta var. Şu arkada da var.
Tamam.
Bu en arkada.
Evet.
Yani biz şöyle daire yaptık. Ben seni çok sevdiğim için sana getiriyorum. Teşekkür ederim. Aslında kadınlar gibi.